Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeli ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Beni özlediniz mi? Ben sizi özledim beyler. Yalnız başıma hayvan gibi talihsiz bir olay geldi. İki saattir çekim yapıyordum. Meğersem hafıza kartını temizlemeyi unutmuşum. O yüzden çekmemiş abi. Gerçekten çok iyi. Neyse gençler, Trafik Sohbetleri serimizin bir yeni videosuna daha hoş geldiniz. O zaman video...
Başlıyor. Başlıyor.
Abi iyi günler.
Selam aleyküm.
Sen emekli albay mısın? Ney? Bayağı benzettim. Doğru mu? Gerçekten mi? Emekli albaya.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal.
Beni yemiyorsun değil mi? Şaka yapmıyorsun değil mi? Hadi görüşürüz. Oğlum tek attım lan. Tek attım. Abo. Yani ya tek attım ya da emekli albaylar gerçekten şakacı oluyor. Adam bizi şakaladı. Ama tatlı bir abiydi ya. Çok tatlıydı. B M W gel kapışalım B M W.
Ne oluyor lan? Valla kırarım.
Hadi kırmızı yan da bize içerik çıksın kardeş. Yan kırmızı yanmadı. Sen kırmızı yanmadın ama kırmızı yakmayarak benim kalbimi çok fena yaktın. Böyle ileri çıkayım ya biraz. Gel gel. Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Benim motoru satsam senin tekerleği alır mıyım? Alır mı? İkinci tekerleği alamam ama değil mi? Dördünü de alır mıyım? Vay. Demek değerli ha. Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Bırak beni ya.
Abi bana selam verdi giderken. Sen ne tatlı bir adamsın ya. Sen ne tatlı bir adamsın ya. Görüşürüz çaktı bana. Adamsın. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Doblo mu bu? Doblo mu?
Ford, Ford.
Ford ha. Doblocular bizi sevmiyor.
Niye?
Motorcuların düşmanı onlar.
Allah Allah.
Hiç bakmadan aynaya önümüze kırıyorlar sürekli ya.
Allah Allah.
Sen motor sever misin abi?
Vardı benim de motorum zamanında.
Öyle mi? Ne vardı?
Java.
Abi görüşürüz, hayırlı işler.
Evet gençler. Ya bak bazılarınız var, tamam mı abi? İzliyorlar beni. Seviyorlar da sevdiklerini hissediyorum yani ama abone olmuyorlar. Öyle bir kitle var gençler, bakın. Abone olunca ne sizden para gidiyor ne de bana para geliyor. Tamam mı? Yani beleş abi yani. Abone ol, beni mutlu et. Oo reis. Reis'e denk geldik ya. İşte gerçek bir motorcu böyle olur değil mi abi?
Nasıl?
<laughs> Kask, eldiven, dizlik. Ama botun eksik kalmış.
Efendim?
Bot eksik kalmış.
Ayakkabı mı?
Aynen.
Ya ayakkabı rahatsız ediyor ya.
Sen de haklısın bak, bende hiçbiri yok.
Yani bence tavsiye ederim yani.
Evet yok yok. Ya kışın ceket takıyorum da yazın sıcak oluyor ya.
Evet.
Oldu abi. Kaçalım biz. Kendine iyi bak, görüşürüz. Şimdi yanından hızlı geçmeyeyim. Yarış yapıyorum gibi anlar. Kediciğim, kediciğim.
Kim çığlık atıyor ya?
Ve gün geçmiyor ki bir başka yeşil ışıkta daha geçmeyelim. Belim ağrıdı size video çıkartacağım diye ya. Avenger diye araba markası mı varmış lan? Bu araba markası neymiş abi? İlk defa görüyorum. Birazcık da halkı selamlayalım ya. Hadi.
Çıkıp yüksek yerlere halka selam veriyor.
Abi sen sağ, ben selamete gideyim bence.
Tamam kalkalım kalkalım da ayıp olur.
Eyvallah. Oo, kim lan bu? Aa benmişim. Ne yanlış anladılar. <laughs> İçeriye bakıyorum zannettiler. Utandım. Çünkü yanlış anlaşılmak istemem. O yüzden azıcık ilerleyelim. Tabii ben film görüyorum ama millet içerideki film görmüyor. Beyler benim karnım bir acıktı, bir acıktı anlatamam. Vallahi videoyu yarıda kesip yemek yemeye gidesim var. Yemiyorum. Değerinizi bilin, o yüzden bir like atın da karnım doymadı bari gönlüm doysun ya. Ha? Aha, hadi at bakalım bir like. At. E, helal. Helal. Teşekkür ederim kardeşim like için. Evet gençler, burası da ışıklar oluyor. Işıklar Caddesi. Ha, biraz Antalya'nın hareketli sokaklarındandır. Hareketisi boldur. Burası Covid on dokuzun e, başkentidir beyler. Covid bakalım. Hiç maske takan insanlar var mı?
Selamun aleyküm.
Allah karşımıza bir tane çıkarttı. Allah ondan razı olsun. Hadi güvercinler yol verin. Lan güvercin katili olacağız bu yaştan sonra ya. Evet gençler, videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Çünkü like atmak çok basit bir şey.
Yani sweep yapıyorsun telefondaysan, sweep yapıyorsun, sol alttan like'a basıyorsun. Bilgisayardaysan da zaten tam ekrandan çıkıver iki saniye like'ına basıver abi. Ayrıca kanala da abone olursanız gerçekten mükemmel olur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.